Hocam tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
5 hafta kala artık garanti ediniz. Neler söyleyeceksiniz?
Bir defa Altay'la oynadık. Küme düştüler. O yüzden onlara tüm saygımızı göstermeye çalıştık. Altay camiasına geçmiş olsun diyorum. İnşallah onların hak ettiği yere dönerler. Bize gelince ilk günden son ana kadar oyunu güzelleştirmek için, sahanın içinde kalabilmek için her şeyi yaptık. Ve oyuncularımla gurur duyuyorum. Gerçekten çok iyi oynadılar. Kötü oynadıklarında da hep oyunu güzelleştirmeye çalıştılar. O mücadeleyi gösterdiler. Bugün geldiğimiz noktada onlara söyleyecek hiçbir şeyim yok. Tarihin en güzel, en erken lige çıkışlarından, şampiyonluklarından birini yaşattılar bize. Bence Eyüp Sultan semti bazı şehirler kadar büyük bir semt. O yüzden bunu çok hak ediyor. İnşallah stadımıza da kavuştuğumuzda ülkemize örnek olan, gençleri yetiştiren, kadınların, çocukların gelebileceği bir kulüp olmak istiyoruz. Hayalimiz bu. Bugün bu hayalin ilk adımını attık. Burada Sayın Başkan Murat Özkaya'ya çok teşekkür ediyorum. As Başkanımız Fatih Kulaks'a çok teşekkür ediyorum. Onlar olmasaydı, bu imkanları sağlamasaydı asla başaramazdık. Ama en önemli teşekkür oyuncularıma. Çünkü Bodrum'da eğlendikten sonra onlara en erken şampiyonluğu kazanacağım dediklerimde birçoğu böyle baktı ama bazıları da inandılar. Sabah 6'da kalkıp çalıştılar. O yüzden ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Sonuna kadar hepsini gönülden tebrik ediyorum. Ama bundan sonra da kalan haftalarda da en iyi oyunumuzu sergilemeye çalışacağız. Çünkü kimsenin kaderiyle oynamak istemiyoruz. En dürüst, en iyi şekilde, en iyi halimize. Tabii ki bir şeyler deneyeceğiz. Kendimizi geliştirmeye çalışacağız ama en iyi halimize sahada olmaya çalışacağız.
Hocam
Söyleyeceğim şey şu. Oyuncularım yapmak istediğimiz, kullanmak istediğimiz sisteme inandılar. Kolay bir şey değil. 30 yaşın üzerinde bir sürü oyuncumuz var. Alışkanlıklarını değiştirmek, her gün tekrar yapmak, tekrar antrenmanı üzerinden gitmek. Her gün bana sabır gösterdiler ama onlara da şunu söyledim. Önce biz aileyiz. Onlar benim için futbolcudan önce bir insan. İnsani özellikleri, aileleri bizim için önce geldi ve bu birlikteliği sağlayınca bu başarı geldi. Ama dediğim gibi artık başka bir seviyeye çıkıyoruz. Başka bir seviyede başka türlü çalışıp başka türlü davranmalıyız. Anları daha doğru oynamalıyız. Ama oraları da oynayabilecek, oraları da güzelleştirebilecek cesaretimiz var. Bugün bunu bütün Türkiye'ye gösterdik. Çok önemli camiaların önünde bugün lige çıktık. Bence Süper Lig'e de renk katacağımızı düşünüyorum. Bize inansınlar, bize ön yargıyla bakmasınlar. Çünkü biz oyunu güzelleştirmeye çalışan, tesisleşmeye çalışan, gençlere, kadınları futbola çekmeye çalışan bir kulübüz. O yüzden bize böyle bakarlarsa çok sevinirim.
Hocam kulübeyle şampiyonluk yaşamak nasıl bir hismiş?
Enteresan duygular içerisinde tabii. Annem burada, karım, çocuklarım. Kolay bir şey değil ama tabii daha anlamıyorum. Nasıl olacağını bilmiyorum. Tabii tesise gidince anlarım çünkü çok fazla uykusuz gece geçirdik. Çok fazla stres, gerginlik. O yüzden bakalım tesise gidince anlayacağız. Okey, teşekkür ederim. Sağ olun.